Evet, değerli takipçilerim, şu anda e, tıbbi aromatik bitkilerimiz e, olan bahçemizdeyiz. Aynı zamanda ata tohumlarımızı, e, viyollerimizi diktik. Ata tohumlarımızı yavaş yavaş gelişimlerini size göstereyim. Burada mor reyhan var, domatesimiz var. Onun içerisinde patlıcanımız var, köy biberimiz var. İşte e, o kırmızı domates mi?
Kırmızı
Evet, kırmızı domatesimiz var.
domates,
Ve dağ kekeğimiz var. Sakız kabağımız var. Bu şekilde lavantamız var. Ayrıca tıbbi aromatik bitkilerimizden stevia bitkimiz var. Burada e,
altın çilek.
altın çileğimiz var. E, alo, aloe veramız var. Yani burada arkadaşlar yok yok. Ya şu anda bu kutularımızın içerisinde bitki artıklarımızdan elde etmiş olduğumuz e, toprağımız var. Bu toprağın içerisinde yetiştiriyoruz.
Hocam şu atığı nasıl elde ediyorsunuz? Biraz açar mısınız?
Ha. Bu atığımızı e, evimizdeki bitki artıklarımızı atmıyoruz.
Bitki atığı.
Onları getirip e, toprak alt kısmında toprağı olan malzemenin üstüne atıyoruz. Sonra katman şeklinde toprak, bitki artığı, toprak, bitki artığı şeklinde ara ara suluyoruz. Bu dört beş ay sonra doğal bir gübre oluyor.
Doğal bir gübre oluyor.
Ben de o gübre kutularının içerisinde şu an fide oluşturuyorum. Ve e, bu arada e, misafirimiz var. Necmettin Özkahraman kardeşimiz gelmiş. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Takipçilerimizden bir tanesi.
Sizi tebrik ediyorum hocam. Şu kısacık bir alanda yani çok sayıda bir bitki, sebze ürettiniz.
Sağ ol, Allah razı olsun. Evet. Şimdi e, hocamız bizi ziyaret etti. Ata tohumlarımızı alışveriş yapıyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi ata tohumlarımız var. Böyle e, Trabzon köy kabağı, salatalık, işte Ardeşen Tuncay'a ait kabak şeklinde bunları alışveriş yapıyoruz. İnşallah bu fidelerimizden oluşan topraklarımızı da e, fidelerimizi de e, büyütüp tohumlarını elde edeceğiz. Ancak burada tohum yaparken ilk meyvemizi, ilk ürettiğimiz meyvemizin tohumundan tohum elde edeceğiz. Yani ikinci, üçüncü meyvemizden değil. Yani ilk üretilen, büyüyen şeyi ayıracağız. Ondan sağlıklı tohum olur. Bunu da belirtmiş olayım.
Yani sona bırakılan şeyden değil.
Sonra, evet. Şimdi e, takipçilerime söz vermiştim. Ata tohumlarımızın fidelerinden eğer beni ziyarete gelirlerse